Mahmud Esad Coşan hocamın sohbetinden salavat-ı şerife çekmek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek, insanın ruhunda olan marazlara da şifa olur. Ruhu bunalımdaysa bunlar gider diyor. Ruhum sıkılıyor, bunalıyorum, daralıyorum, çeşitli haller. Bu neden oluyor? Ruhun sıkıntısı var. Onun için peygamberin kelamına müracaat et. Salatu selamı çok oku, hadisi şerifleri çok oku. Bak o hastalık senden nasıl gidiyor. Yani Allah'ımızdan e, uzak kalırsak, zikrullah'tan, Kur'an'dan, ibadetlerden e, uzak kalırsak ruhumuz daralır. Hatta bununla alakalı bir ayet-i kerime var. Kim bizim zikrimizden yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Ahirette de onu kör olarak haşredeceğiz buyurdu Rabbimiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu darlıklara düşecek e, işlerden beri eylesin. Geldik gidiyoruz. Ömrümüz günden güne azalıyor. Dünya fani, ölüm ani. Az bir ömrümüz kaldı. Bunu da Allah yolunda, ibadet yolunda, ameli salih ile geçiren kullarından, son nefeste imanlı olan kullarından eylesin. Amin.